Anneciğim?
Top istiyorum.
Top değil de size çok güzel bir şey göstereceğim. Yürüyün şu tarafa. Scooterlara bakın ya. Görüyor musunuz? Sarı, pembe, mavi.
Bir tanesini deneyebilme şansımız yok mu?
Bir tanesini var. Bak şurada. Şunu deneyebilirsin. Dene bakalım.
Ama bir tekerlekli.
Bir tekerlekli mi? <gasps> Aman dikkat et anne.
Bana göre değil.
Ha?
Bu bana göre değil.
Kullanamadın mı? Rüya denesin bir bakayım. Rüya sen dene bakalım bir.
Ben bir kere bunun alınmışını sürmüştüm.
Dene bakalım teyzeciğim. Yo Efe, Rüya rahat sürdü. Ne anne? Hangisini?
İki tekerleklilerden biri.
Onlar çıkarılmıyor Efe. Onlar yasak ama Rüya da bunu beğenmedi herhalde.
Bir daha deneyin.
Dene bakayım bir daha. Nasıl Efe? Anneciğim gel.
Neyse en başta bir
Sticker mı? He, bunlar sıkıt.
Allah! Arkasında arkasındaki.
Şu değil mi? Tamam. Scooter sticker'ıymış bu.
Çok güzel alacağım ben.
Tamam peki o zaman babaya söyleriz hadi.
Burada bilinmiyor.
Yürüyün bakalım biz dediklerinize bir bakalım bir de.
Burada.
Efe gitti. Efe ne istiyordu Rüya? Efendim annem.
Top istiyor.
Bekle geliyorum. Koş sen de koş. Gittiler. Oo, burası böyle ne? Bir sürü top var burada.
Bunlardan alalım mı anne?
Efe bir şey diyeceğim anneciğim. Pandemi sürecindeyiz. Topla ne yapacaksın ki?
Ne?
Burası basketbol topu cenneti gibi. Ha?
Anne alalım mı bir tane?
Bak beni bir dinle. Almak problem değil. <laughs> Aha, ikisini de düşürdün Efe.
Ayağıma geliyordu neredeyse. Ama ben bunu alacağım kararımı verdim.
Oynayabileceğin alanın olsun. Ha?
Ben top alacağım ya.
Oynayabilecek yer var mı basketbol Efe evde?
Bilmiyorum.
Evin içinde oynanır mı?
O zaman başka yere.
Evet. Yürü. Yürü dedim.
Nereye götüreceğim?
Ne istedikleri belli değil. Bak buldum, size bir şey göstereceğim. Gel Rüya gel. Bakar mısınız şuradakilere? Bu ne biliyor musun Efe? Ha? Uçurtma.
Ben bunu alacağım.
Dev uçurtma. Butterfly, Jaws.
Anne yakala.
Ha? Hayır hayır hayır, frisbee fırlatılmaz. Efe frisbee fırlatılmaz burada. Efe birazdan mağaza kapanıyormuş. Bugün vaktimiz...
Ama koş koş koş.
Aa, gittiler.